Selam dostlar, ben Barış. Bugün evet maalesef yine CSGO videosu çekmek zorunda kaldım. Bildiğiniz üzere Zara, hatta size şöyle göstereyim. Böyle bir saniye gençler. Şöyle Zara'ya bir gireyim, göstereyim. Sınırsız silahım oldu. Hani size de şöyle göstereyim, kanıtlayayım. Neyse ya. Şöyle. Ben her zaman şeyde oynadım. Neydi lan? Dash'de oynadım. Neyse sizler açılsın. Ondan sonra bir el atarız. Şey atarız, atarız. Bir el. Tabi canım açılır artık ya. Zula. Şöyle size göstereyim. Eğer giderse tabi göstereyim. Gösterebileceğim. Ha böyle bir şey de var. Yani Mardin arkadaşı beta oldu. Yani beta yükseldi mi? Ne her neyse. Size öncelikle bizlere yenilik var ama yeni fırsat sandıkları maalesef yok. Yeni fırsat sandıkları yok ve abi Zula özel teklif verme. Getirme özel teklif. Alamıyoruz. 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 Delirtme Zula. Fırsat sandığı getirin Zula. Canım. Zula. Ne olur fırsat sandığı getirin. Hesabımı dizemiyorum. Allah kahretsin ya. Evet biraz ama bu normal rekabet. Hani değil. Şöyle oynatayım aynen. Evet. Neyse size şöyle hesabı göstereyim. Sınırsız bak. Altını çiziyorum. Üstüne basıyorum. Nerede lan bu? Ana hesabı bulamadım da. FNF Pro var. Mehmet Pro var. Ama Mehmet'i hala görmüyorum. Ya ben körüm ya da cidden yok. Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Silah var. Bakın. Sınırsız. Artı bir geçti.
Gördüğünüz üzere Mehmetçik diye bir silah sınırsız bir şekilde aldım. Şöyle kontratlardan alabiliyorsunuz. Şuradan bunu alırsanız yapabiliyorsunuz. Zaten bakın işte seyirsin. Ben aldım. Ama kanıtlı şekilde aldım. Instagram'da paylaştım. Görmüşsünüzdür mutlaka. Şöyle hesabımı göstereyim. Güzelce. Baya baya hani aslında fazla bir şey de yok. Ben size şöyle göstereyim. Evet, bu kadar efsane var. 5'ten fazla yok. Neyse. Şimdi gelelim CSGO'ya. Let's go. Başlayalım. Ya beyler, sizler yeni fırsat sandığı getirir getirmez hemen acil video çekerim. Lan, anlamadım ben de. Neyse, şu bulsun maçı buldu, okey. Tabi terörist alacağım. Bu bir. İkincisi de AK, Tekmen abi benden kurtulamazsınız. Tekmen ve Deagle. Tekmen mi alsam Deagle mı alsam ya? Kararsızım. Beyler A mı B mi? Neyse sevgilisin de bakarız. Daha ben Deagle kullanmaya alışıyorum. Ben Deagle aldım abi ya. Aslında Tekmen de seri lan. Ama çok az hasar veriyor. O da var. Neyse. Ben Deagle'da AK-47 kullanacağım. Hadi aga bir gir ya, bir gir la. Hadi kardeş gir artık ya. AK-47 bu bir. İkincisi de Deagle. Matrasları çağırdım, çaktırmayın. Abi ya heyecandan taradım var ya, Allah çarpsın heyecandan taradım. Abicim sal beni, sal sal. Kanka sal beni bak. Küfremek istemiyorsan sal beni. Ha geber ya. Ne yapıyorsun abicim ya? Ne oluyor lan? Aga be. Herifte ters psikoloji yaptım. Ters psikoloji.
Ne oluyor lan? Böyle taramayın yani. Taramanızı asla tavsiye etmem. Çok sekiyor. Valla abi Deagle'a dolaşıyorum da. Adam içime girdi abi ya. Yani abi kafadan vurdum şaka mı ya Allah'ım. Böyle çaktırmayın da elim ısınmadı. Elim ısıtmadan CSGO oynuyorum. Ben full hızlı oynuyorum abi. Pas hızlı oynuyorum. Yap böyle lan yap. Ağzını var ya. Oha. Oğlum pompalıyla da vurmazsın lan. Arkana bak. Geri zekalı arkana bak. Arkana bak. La arkalama arkalama kardeş. Harbi kanser. Abi siz harbi kansersiniz ha. Ciddi manada diyorum kansersiniz ya. Böyle çaktırmayın ha. Elimle ısınmadım CSGO'ya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Öyle artık ha. Eğimim o kadar kötü ki CSGO'da. Yani eğimim kötü. Benim artık ne yapayım? Ay seni ağzına var ya. Herif o kadar dürbün atmış beni bekliyormuş. Anasının bir sefer ya iki kişi daldı bana abi. Abi böyle kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Anasının şeyi ha kardeş gözü ha, anasının gözü seveceğim ha. Ben ananın soktum.
Elimi ısıtmadım diye de hani şey yapmayın. Linçlemeyin. Almışlı muhteşem vuruşlar. Allah o höst. Adamların aldığı silahlar, adamların aldığı silahlara bak bir de benim kullandığım silah. Ananın nikahı. Baba bu adamların ne ya? Adam kafasına headshot ediyor, adam ölmedi. Millet şaka mı? Oha! Ay korktum lan. Öyle mi sıkılıp eşya altıma sıçtım lan. Allah Allah.
Nice shot.
Hey de motherfucker. Ya hak. Arada hep daldım da niye daldıysam. Sen diyelim. Ananın nikahı ya abiciğim. Tek tek dedim lan. Bak adam test psikoloji yapıyor aslında. Arkadan gibi arkaya falan. Demedim mi? Demedim mi? Evet hissettim. Oy, oy. Var ya nokta atışı nokta 12 hadi ikile. Ağla kudur. Hassasiyet susturucu oldu. Abiciğim beni salın da bir oyun oynayak lan. Gördüm. Öl lan öl öl. Geber lan yat lan. Ha. Ya ne yapayım, sniper mi alayım Allah'ım ya, AWP mi alayım atıyor. Ananı amına koyayım. Ya arkadaş ya ben de bir salın ya.
Nereden değilsin, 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 değilsin. Pro oyuncu 4 milyar 456 bin. Gel lan buraya. AK'nin mermisi var ama ben Deagle kullanmayı daha çok seviyorum. Ama kullanamıyorum. Oha! Aga anamın anayın şahi sal beni ya. Salın beni abi, sal beni, sal sal. Cidden sal beni. Çok kötü oynuyorum. 10 kere 20 oynuyorum. 10 kere. Hayatımda en kötü oynadığım. Oha! Gel lan buraya sen. Hayırdır kardeşim ya? Sen hayırdır ilgilenmem. Tamam. Bir daha artist yapmayacağım. Her şey devam. Beyler her şey devam ki. Ne yapayım oğlum, şeytan onlarla atılıyor. Biraz da ben ama yani. Lan de. Elimde Glock'la dolaşacağım. Allah'ım çıldıracağım ya. Oha lan ke. Oğlum siz nasıl sabahtan akşama kadar CSGO mu oynuyorsunuz lan? Abi adam ananın içine girme ay ya, adam içine girdi, vuramadım. Evet, ben yine Deagle almayı unuttum. Allah kahretsin. Neyse beyler, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bye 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 bye.